İbrahim Ufuk Hocam, siz neler söylemek istersiniz Türkiye'nin büyüme tahmini verilerine ilişkin? Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim için 14 Mayıs'ı tekrar işaret ettiğini gördük. Seçim süreci Türkiye'yi ve politikasını nasıl etkileyecektir?
Şimdi <clears throat> hocamız olayın ekonomik boyutlarının hepsini anlattı. Ve bunların hepsi normal şartlar altında ve Türkiye içerisinde. Şimdi olayın bir de küresel yönüne bakalım. Benim aklıma hemen Trump'ın 3 sene evvelki yaptığı konuşma geliyor. El işaretiyle beraber sizin ekonominizi mahvedeceğim konuşması. Daha sonra Biden'ın geldiğinde Türkiye'yi nasıl dengeye? Biz ekonomi dediğimizde bizim ekonomide alacağımız her türlü kararın ilk önce siyasi yansımadan olacağını bilmek zorundayız. Ben daha iç siyasete hiç girmeden söylüyorum bunu. Biz hangi kararları alırsak alalım, en uygun kararları bile alsak, bu kararları etkisiz hale getirebilecek bir güç var mı? Amerika Birleşik Devletleri'nin bu gücü var mı? Var. Bu sorunun cevabı var. Avrupa'ya da var, bize de var, dünya ekonomisine de var. Çünkü hala dünya ekonomisinin tek başına %26'sını oluşturuyor Amerika Birleşik Devletleri. Ve bu Amerika Birleşik Devletleri aynı zamanda bizim içimizdeki siyasi olaylara da zaten direkt müdahale ediyor ve diyor ki ben şunu istiyorum, şunu istemiyorum diyor. Bunu parmakla gösteriyor. Biz içerideki kendi tartışmalarımızı olayın bütün ekonomi boyutlarıyla yapsak, üretimimizi en mükemmel duruma getirsek, ihracatımız süper olsa, Japonya'dan daha iyi olsa, patlasa, acaba ben her şeyin iyi olacağını zannediyor muyum sorusuna şunu cevap vereyim. Japonya şu anda 4.2 trilyon dolarlık bir milli geliri var ve borcu 13,5 trilyon dolar. Ve ithalatı ihracatından da fazla ve Japonya çok aslında ben gittiğimde belki 1 trilyon dolarla geçinen bir ülke. Geriye kalan acaba bütün trilyonları kime veriyor? Ve hepsini baktım Amerikan bono ve tahvillerini alarak hallediyor işi. Bundan kar mı yapıyor? Yok. Bu parayı geri mi alacak? Yok. Çok büyük ihtimalle alamayacak. Çin 3.2 trilyonluk Amerikan tahvilini geri alamıyor. Biz ekonomiyi kendi ülkemiz içerisinde konuşurken bizim alacağımız her karara karşı veyahut ille bize olması gerekmiyor. Yani Amerika'daki Fed'in faizleri arttırması veya azaltması dünya ekonomisini nasıl felç edebiliyorsa aynı şeyleri bize de yapabilecek mi? Evet, yapacak. Biz de dünya üzerindeki ülkelerden bir tanesiyiz. Ben bu daha bunun içerisinde dediğim gibi yurt içindeki herhangi bir şeyi hiç katmadım.
Varsayalım 2 ay sonra seçimler sonucunda, Mayıs'ta seçimler sonucunda olayda bir başka ne oldu? Bir değişim oldu. Ne olur diyorsunuz? Ben büyük ihtimal hocam gibi düşünmedim o açıdan da, hani siyasi olarak ben ikinci tura kalacağını zannetmiyorum. Ben birinci turda biter. Ama varsayalım bir değişiklik oldu. Bunun yansıması ne olur? Yansıması iktidara gelecek olanların ne söylediğine bakarsak ortaya çıkar. Onlar dediler ki evet biz dediler Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun isteklerini yerine getireceğiz. Dış politikada 180 derece değişim yapacağız. Yani şu tarafa gitmekte olan treni bu tarafa götüreceğiz dedi. Başka ne dedi? Azerbaycan'da Türkiye paralı asker götürüyor dedi. Şimdi bakın bunların hepsi yurt dışında son derece iyi dinleniliyor. Ben yurt dışını çok iyi takip ediyorum.
Evet.
Hangi ülkeler bu konuda ne düşünüyorlar, ne yapmak istiyorlar ve Türkiye'nin kendi sınırlarından dışarıya doğru çıkıp bölgesel bir güç olmaya çalıştığına artık inanmış durumdalar. Bunun doğruluğunu, yanlışlığını tartışmıyorum ama onlar zaten buna inandıkları için bizdeki adalara gelip yerleşmeye başladılar. Yani Adalar Denizi'ndeki adaların hepsine gelip yerleşmeye başladılar. Yani sert gücün en son unsuru askeri güç gösterisi yapmaya başladılar. Biz ekonomi içerisinde şunları düşündük. Varsayalım seçim yapıldı. Dediğim gibi iktidar değişti. Bu olayın sonucu ekonomiye yansıması ne olur? Ben 6 ay içerisinde tekrar seçime gidileceğini %100 garanti veriyorum. Çünkü ülke kesinlikle bu kadar karmaşık bir şekilde yönetilemez. Böyle bir irade, bakın yeryüzünde en büyük şey siyasi iradesizliktir. Bütün ekonomiyi alt üst eder. Amerika'daki bir tane başkanın veya muhalefet liderinin ekonomi hakkındaki, bıraktık onu, Bill Gates'in bile yapacağı bir açıklama Türkiye'nin piyasalarını etkileyebiliyorsa, onların elinde hala bazı şeyleri fazlasıyla yapabilecek, bizim içimizde de bunu kabul edebilecek durum var demektir. 180 derece değiştiğimizde Rusya ile ilişkilerin bozulması, Türkiye'nin bu zamana kadar yapmış olduğu bütün enerji hattının çökmesi anlamına geliyor. Bu Türkiye'nin gidişatını deprem gibi değil, bu bildiğimiz deprem usulü değil, bambaşka bir şekilde değişir. Dünyayı ateşin içerisine atar. Çünkü bu tarihi bilmemek olur.
Eğer Rusya bu son sıkışıklığından bizim sayemizde kurtulduğu için dünya savaşa girmiyor. Tek bir hata dünya savaşını tetikleyecektir. Çok iddialı gibi geliyor. Hayır efendim, iddialı değil. Putin'in son konuşmasında yalnızca silah ve nükleer silahtan bahsetmedi. Kendi kültürlerinin çok büyük bir Anglo-Sakson tehdidi altında olduğunu bağırarak söyledi. Bunun içerisinde bu ne demektir? Ortodoks kültürü giriyor. Bu yalnızca Rusya'nın güvenliğini ilgilendirmiyor. Olayın sosyal boyutları da var. Ve bunların hepsinin bize yansıması var. Türkiye öyle kritik bir eşikte ki bizim konuştuğumuz her şey normal şartlar altında her şeyin devam ettiğinde. Çünkü yeni gelecek olanlar bunların hepsinin zıttını yapıp IMF ile anlaşma yapabileceklerini söylediler. Bu 1854 yılına geri dönmemiz demek. Bu anlaşmalar 1838'deki Balta Limanı Anlaşması'nın aynılarını geri getirmek demek. Bu Türkiye'yi çıkmaz bir sokağın içerisine koyabilmek demek. Belki biraz iddialı oldu. Eğer hepsini delillendiremezsem emin olun bırakırım. Hepsini ayrı ayrı delillendirebilirim. Hem de onların kendi kitaplarından ve kendi belgelerinden.
Hı hı.